Merhaba arkadaşlar, Vatansever'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar farma başlamadan önce pazarımıza şöyle bir yetmiş beş won para var, onu çekiyoruz üzerimize. Ve de ayrıyeten arkadaşlar bir bekçiler tılsımı var. Bekçiler tılsımını alacağız. Bu kahramanlık madalyaları üzerimizdekiyle aynı olduğu için bunları çekmiyoruz. Arkadaşlar herhalde çok akıllı oldukları için çok fazla fiyata koymuşlar. Bir de ucuza da koymuşlar alalım diye. Bekçiler tılsımı vardı arkadaşlar. Şöyle kırk won'dan şöyle detaylı filtre yapalım. Şöyle kırk beş won'dan arkadaşlar bekçiler tılsımını çekiyorum. Bizim üstümüzdekiyle aynı değil arkadaşlar. Şöyle çektim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bununla beraber hasarımızı yine biraz daha yükselteceğiz arkadaşlar. Bugün güzel bir farm bizi bekliyor. Şöyle bir de nazar tılsımı var. Nazar tılsımı da alıyoruz hasarımızı yükseltmek adına. Kayıt dışında bir de şöyle bir yüz elli oranlı pençe aldım. Malum hasarımızı yükseltmemiz lazım. Maalesef sandıklardan güzel bir şey atmıyor. Artık biz de elimizden geldiğince böyle kendimize yüz ellili iki yüzlü kostümler de almaya devam ediyoruz. Söylediğim gibi kırk bin üzeri e, sandık yapıp açmayı düşünüyordum. Evet, kırk iki bin büyülü orman bin yedi yüz doksanda Yaz Adası metni sandığı kasın. Arkadaşlar şöyle yani e, metinli sandıklarını kasana kadar bosslara elinden geldiği kadar hepsini zaten girdim. Şöyle normalde boss sandıklarını açmayı düşünmüyordum ama sizlerle beraber tekrardan boss sandıklarını açalım. Yani içerisinden en azından bir ortalama efsun destesi falan çıkarsa silahımızı atarız. Silahımız biliyorsunuz yüz on beş ortalamada kalmıştı. Şöyle hep beraber topluca açalım arkadaşlar. İçerisinden artık pek fazla bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bunlar çöp itemler artık. Dediğim gibi oyuna giren arkadaşlar, oyuna başlayan arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar eğer isterlerse onlara verebilirim arkadaşlar. Birkaç tanesini çünkü ekstra olarak depomda tutuyorum. Şöyle tekrardan toplu olarak aç. Efsun nesnesi çıktı. Nazar tılsımı. Yani bunlar bizim için iyi arkadaşlar. Şu anda da pek fazla para etmiyor ama en azından biraz da olsa para edebilir arkadaşlar. Gölge Azrail sandığını açtım. Yine bir şey çıkmadı. Destansı simya efsun parçası. Evet, efsun parçası, simya efsunu. Bu da destansı. Bu da iyi bizim için arkadaşlar. Yani onun dışında yine kayda değer bir şey çıkmadı. Buradan da arkadaşlar bize yine bir şey çıkmadı gibi. Dediğim gibi arkadaşlar pek fazla bir şey atmıyor. Hep kuponu yirmi beş atmış. Şöyle ölüm sandığına da burada arkadaşlar. Anasal simya efsunlama. Aynı dediğim gibi arkadaşlar hiç kayda değer bir şey çıkmamış. Ben şunları bir silinecek olanları sileyim arkadaşlar. Bakalım ne çıkmış hep beraber görelim. Şöyle totalde topladığımız zaman hemen hemen işimize yarayan şeyler. Pet efsun nesnesi çıkmış. Tanrısal simya efsunlama parşömeni çıkmış. Ve de içerisinden şöyle yüz hep elli, yüz, yüz yirmi beş hep çıkmış arkadaşlar. Yani bizim için yine iyi bir şey bunlar. Şimdi e, ve de elimizde kalan şöyle topladığımız sandıkları da arkadaşlar hep beraber isterseniz açalım direktmen. Yani şöyle içerisinden kaç M çıkacak, bayağı bir işimize yarayacak en azından iç itemlerimiz için. Yani gerçekten çok değerli. Ben şunları açayım geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içerisinden yetmiş bin adet şöyle dönüşüm sandığı çıkmış. Hemen şu yanklarımıza da bakalım kaç yank elde edebilmişiz. Kamu tabana iki yüz doksan sekiz T paramız var. Çok iyi arkadaşlar. Paramızı da bugün değerlendirmeye çalışacağız. Yani bizim için biraz az para ama yine itemlerimizi artı basarak hasarımızı yükselterek bu kasmış olduğumuz sandıkları ve kasacağımız sandıkları bizim için çok iyi olacak. Ben hemen şehre gidiyorum arkadaşlar.
Simya için ve de e, iç itemlere artı basmak için simyacıda görüşürüz. Elmasımızı elimizden geldiği kadar bayağı bir yaktık. Yani şöyle hepsini gördüğünüz gibi mükemmele getirdik. Şimdi bunu arkadaşlar kusursuza getirmeye çalışacağız. dört taneden umarım bir tanesi geçer de bizi üzmez arkadaşlar. Yani gerçekten çok yordu beni. Bas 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 bitmedi. Bastık. Olmadı be. Olmadı be. Neyse arkadaşlar tekrardan deneyelim. Hadi bakalım. Olacak arkadaşlar. İnanıyorum ben buna. Vurduk. Yine gelmedi ya. Son şansımız ya. Umarım şunda bari geçer de. Yani gerçekten umarım geç. Yine geçmedi be. Geçmedi arkadaşlar. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bir de şu Grena'yı denemek istiyorum arkadaşlar. Bunda metinlere karşı güç veriyor. Umarım elmastaki şanssızlığımızı burada yeneriz. Şöyle beş tane mükemmel bastık. Hadi bunları sizlerle beraber arkadaşlar kusursuza basmaya çalışalım. İlk de geçti be arkadaşlar. Mükemmel oldu ya. Bunları da atalım işte. Bakalım ne çıkacak. Vurduk. Neyse arkadaşlar bu da bizim için bir şey. En azından bundan mükemmel çıkardık. Buna birkaç tane efsun atarsak umarım bununla da bir metin getirebiliriz. Yayın dışı şuna bir şey attım. Hemen metin geldi. Bu bizim için mükemmel arkadaşlar. Buna artısını basalım. Şu anda artı sıfırda bile bizim bizim üstümüzdekinden yüzde sekiz fazla. Artısını bastıktan sonra bakalım bize kaç metin verecek. Hep beraber göreceğiz. Şu anda artı altısına da bastık. Tamı tamına yüzde kırk sekiz metin veriyor ve bizim için bu mükemmel arkadaşlar. En azından yüzde kırk sekiz bizimkinden tam yüzde otuz fazla metin aldı. Yani bu da bize metine olan hasarımızı daha da fazla yükseltecektir. Biz elmasımıza biraz daha oynayalım arkadaşlar. Bakalım elmasımızda neler getirebileceğiz. Evet arkadaşlar tekrardan elmasımızı mükemmele geçirmek için şöyle iki, dört, altı, sekiz tane mükemmel bastık. Hadi arkadaşlar bunları sizlerle beraber kusursuza geçirelim. Umarım bu sefer gidecek. İnanıyorum gerçekten. Vurduk birincide geçmedi. Üzmez umarım bizi. Vurduk bir daha geçmedi. Aman Allah'ım. Hadi vurduk. Oh be arkadaşlar. Geçirebildik sonunda. Şunları da basalım arkadaşlar. Belki geçiririz. Geçirmezsek de canımız sağ olsun. Vurduk arkadaşlar. Haydi bismillah dedik. En azından üstü atarız tekrardan. Vurduk. Arkadaşlar yanlışlıkla hızlı arındır yapmışım. Yani kusursuza geçti. Bu da bizim için bir şey en azından. Saldırı değerimiz yüzde otuz dokuz geldi. Bu da bizim için mükemmel. Bakalım artık kusursuz yakutu yakutumuzu denemeye çalışacağız. Bakalım yakutumuzu üste atmaya çalışacağız. Üste atarsak bizim için mükemmel olacak. Evet arkadaşlar şunun da artısını basalım. Bir dahaki simya basımında tekrardan görüşürüz. on dört tane mükemmel yakut yaptım. Yani siz şöyle şu anda bunu on saniyede izliyorsunuz ama gerçekten bayağıdır uğraşıyorum arkadaşlar. Umarım kusursuza geçiririz ve bir üste atma şansımız olur. Yani gerçekten çok istiyoruz arkadaşlar. Birincide yaktık. Yapma be abi. İkincide yaktık. Yapma be. Evet bir tane geçirebildik şöyle. Hadi arkadaşlar inanıyorum gerçekten olacağına. Şöyle bir daha bastık. Şöyle bir daha vurduk. Evet bir tane daha geçirebildik. Bir daha vurduk arkadaşlar. Son haklarımız üç tane oldu. Hadi olursun.
dört tane oldu. Hadi arkadaşlar şunu kapatalım şöyle bir. Şöyle bir arkadaşlar olmazsa bir şöyle bir daha deniyoruz arkadaşlar. Hadi bu sefer olacak. İnanıyoruz. Yani şu dört taneden en azından bir tane geçirebilirsek arkadaşlar mükemmel olacak bizim için. Ya Allah bismillah diyoruz. Vurduk arkadaşlar. Birincide yaktık. Vurduk arkadaşlar. İkincide yaktık. Yapma be yap. Hadi arkadaşlar bu bari geçsin lütfen. Vurduk. Geçiremedik arkadaşlar ya. Üstümüzdekini de mi bassak acaba? Üstümüzdekini çıkarıp basacağız arkadaşlar. Deneyeceğiz şansımızı. Umarım basarız. Yani gerçekten kaç tane yaktık. Lütfen bunu bari geçir. Vurduk arkadaşlar. Yaktı be. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Arkadaşlar malum kendi kusursuzluğumuzu bozduk. Şöyle Efsun batıyoruz. Evet tek de bari geldi artık. Otelde şuna metinli getirebildik. Bunu da denedik ama kusursuza geçiremedik, kayıt dışı. En azından bunu da arkadaşlar getirdik. Buna getirdik. Yani biraz üzdü bizi ama olsun. Sağlık olsun. Bu da iyidir. Şimdi arkadaşlar sırada artı basma var. Artı basmaya geçelim. Ben artı basmaya geçtikten sonra tekrardan kayda gireceğim. Miğferini artı sekize getirdik. Artı sekiz, artı dokuz tek attık. Çok iyi oldu. Şimdi silahımızı dönüştürelim arkadaşlar. Silahımızı bir tur daha dönüştüreceğiz. Böyle silahımızı da dönüştürdük arkadaşlar. Silahımızı da artı yediye kadar basalım. Artı dokuza kadar, ondan sonra beraber basarız arkadaşlar. Artı sekiz oldu arkadaşlar. Artı dokuzunu basıyoruz. Artı dokuza bastık arkadaşlar. Kemerimizi dönüştürdük. Kemerimizi şimdi artı yediye kadar basacağım. Artı sekiz artı dokuzuna kadar da beraber basacağız arkadaşlar. Artı yediye bastık. Şöyle artı sekizini artı dokuzuna beraber basalım. Artı sekize yüzde otuzlukla, artı dokuzuna da yüzde kırklıkla şöyle bastık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kaskımızı tekrar dönüştüreceğiz arkadaşlar. Kaskımız bize berserker veriyor. Onu tekrardan dönüştürelim. Artı yedisine kadar basacağım. Artı dokuzuna beraber basalım. Artı yediye getirdim. Artı sekiz ve artı dokuzunu yine beraber deniyoruz. Bastık yandı. Bastık yandı. Ne yapıyorsun arkadaşım? Ne yapıyorsun? yüzde otuzlukla basıyoruz. Artı sekiz, artı dokuz yüzde kırklıkla deniyoruz. Artı dokuz. Evet ve hayırlı uğurlu olsun yine altın. Gök miğferimiz artı dokuz bize. Son olarak tekrardan eli değiştirelim arkadaşlar. Eli dönüştürelim. Eli artı yediye bastıktan sonra artı dokuza tekrardan beraber çevirelim. Pençemizi artı yediye bastık. Şöyle beraber artı sekiz yandı. Geçti. Şöyle yüzde kırklıkla basıyoruz arkadaşlar. Evet şöyle beraber artı dokuza basıyoruz arkadaşlar. Yandı ve geçti. Hayırlı uğurlu olsun altın zodyağımız arkadaşlar şöyle. Kemerimizi de dönüştürüyoruz. Kemerimizi şöyle gümüşe alıyoruz. Şöyle dönüştürdük arkadaşlar. Ben bunu artı yediye kadar tekrardan basayım. Artı sekiz artı dokuzuna yine beraber basarız arkadaşlar. Maalesef malzememiz bitti. Son defa artı basıyoruz. Artı sekize basacağız. Artı sekize bırakacağız arkadaşlar. Yani bir sonraki metin farmımızda bunda da artı dokuza basıp iç itemlerimizi tekrardan yükselteceğiz. Şöyle sizlerle beraber yüzde kırklıkla deniyorum arkadaşlar. Artı sekiz oldu. Yani şimdilik bizi idare eder. Arkadaşlar şimdi bir de e, en son şu yüzde yirmi beşte kalan lanetli kuşağımız vardı. Kuşağımızı da gelin hep beraber yine bir yükseltmeye çalışalım. Bakalım elimizden geldiğince kuşağımızı en üstlere kadar çıkartmaya çalışacağız.
Şu gümüş ork kemerinin malzemelerini aldım. Yani artı sekizde bırakmak istemedim. Çünkü yüz metin veriyor bize artı dokuzunda. Sizlerle beraber şöyle artı dokuzuna basalım. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar bize bu artı dokuzu. Sırada kuşağımız var. Kuşağımızı yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Evet arkadaşlar, üstümüzde bulunan bütün kuşakların hepsini kişi özel yaptık. Şöyle beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz bir tane kuşağımız var. Üstümüzdeki kuşağı yani bundan önceki denememizde gerçekten kötü bir sonuç aldık. Şimdi üzerimizdeki yirmi beş demiş. Hadi bakalım hep beraber kuşağımızı üste atalım. Bakalım kaç emişe kadar çıkartabileceğiz. Şu Tevah'tan amcamızı da görebilsek. Tamam, gördük. Bismillah diyoruz. Birincide deniyoruz arkadaşlar. Bir şey alamadık. İkincide deniyoruz arkadaşlar. Yine bir şey alamadık. Üçüncüde aldık arkadaşlar. yirmi yedi emiş olmuş. Yani millete sekiz dokuz emiş artar. Bizimkinde iki üç artar üstüne. Evet arkadaşlar, kapatıp açalım. Yani gerçekten böyle mi kalacaksın be Brutus? Arkadaşlar biz bir kırmızı bayrağa gidelim. Burada gerçekten çok yaktı. dokuz taneden bir tanesi geçmesi abes bir şey. Hatta şöyle yapalım. Sarı bayrağa geçelim. Sarı bayrakla basalım arkadaşlar. Evet, sarı bayrağa geldik. Sarı bayraktaki Tevah'tan amcamız bizi umarım üzmez. Bastık. Ya bu kumaş lanetli kumaş mı ya? Evet, yirmi sekiz oldu. Yine üç arttı. Arttı otuz. Bu şekilde mi olacak? Anlam veremiyorum. Yani çok şükür. Burada bari birkaç geçirebildik. Hadi be çıkar be. kırk bir oldu. kırk üç yapma be. Açıp kapatalım şöyle arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Çok iyisin. kırk beş. kırk beşte kalacak muhtemelen. Böyle son defa açıp kapatalım. kırk sekiz oldu arkadaşlar. Yani kırk sekizde yüz kırk bir saldırı değeri. Bunu zaten elimizdeki silaha ortalama atıp ondan sonra kuşağımıza yedireceğiz. Ama bu kuşak bilmiyorum çok fazla yakıyor. Yani bu kuşakla sonumuz hayır olsun. Üstümüzdeki birkaç itemleri de dönüştüreceğiz. Şöyle bronza getirmek istiyorum. iki tane daha. Onları hep beraber bronza getirelim. Ondan sonra üstümüzdeki derece meyvelerini dönüştürüp hasar denemesine gidelim. Küpemizi dönüştürdük. Küpemizi artı yediye kadar ben basıyorum. Artı dokuza beraber basarız. yediye bastığım zaten pek fazla bir şey istemiyor. Büyülü demir madenine basıyorum. Ama bayağı bir yakıyor. Keşke büyülü demir madenine basmasaydık. Bayağı bir yankı istiyormuş. Şöyle biz yangımızı hemen çevirelim. Evet, yüzde otuzlukla bastık arkadaşlar. Bir daha bastık artı dokuza. Evet, küpemiz de hayırlı uğurlu olsun. Ve de şimdi kolyemizi değiştireceğiz arkadaşlar. Kolyemizi dönüştüreceğiz. Kolyemizi de dönüştüreyim. Artı yedi kadar ben basayım. Artı dokuzuna beraber basarız. Şöyle artı yediye kadar bastım. Artı sekiz, artı dokuz. Hayırlı olsun. Bunu da artı dokuza geçirdik. Yani bu da bizim hasarımızı oynatacaktır. Şimdi elimizde derece meyveleri vardı. Bu derece meyvelerini şuradan dönüştürelim hemen. Derecemizi de yükseltelim. Alabildiğimiz kadar alalım bundan. Hükümdar olduk. Evet, şöyle krala geldik. Kralda on altı canavar, on sekiz metin, sekizde patron veriyor. Elimizde yirmi iki bin gül var. Bu gülleri de değerlendirmek için şuradan ortalama zarar şebnem alıyorum. Şuradaki balıklardan da birer tane alacağım. Zaten bu balıklar da sınırsız. Şöyle arkadaşlar hasar yükseltmek adına tatlılar falan da aldım. Hani bunları siz de kullanın arkadaşlar. Gerçekten işinize yarayacaktır. Bu zaten bunları pudra şekeri ve kinder sandıklarınızı kastıkça zaten sürekli çıkıyor şöyle. Bende daha yirmi bin tane var. Onları daha da alacaktım, unuttum. Neyse bir şey olmaz. Bunu da kullanıyorum. Şunları da basıyorum hepsini. Basılı olanları zaten demek ki kullanmışım önceden. Bunlar da burada kalsın. Bunları da yan çarıma veririm. Şunları da şöyle kullanayım arkadaşlar. İkinci köye gidip ben artı artı alıp ondan sonra farma geçeceğim. Hasarımızı hep beraber görelim. Çift buff'ımızı da aldık. Sizlerle beraber hasarımızı ben de göreceğim. En son altmış bir milyon gibi bir altmış beş milyon civarı hasarımız vardı. Şimdi hasarımızı deneyeceğiz. En son büyülü ormanda farmlıyorduk. Böyle vuruyoruz. Arkadaşlar tamı tamına beş yüz doksan milyon hasarımız var. Ben bile bu kadar beklemiyordum. iki yüz üç yüz milyon civarı hasarımız olur sanıyordum. Yani bu demek oluyor ki biz artık büyülü ormanda farmlamayacağız arkadaşlar. Bizim bundan sonraki farmımız tabii ki de artık Dostluk Ormanı olacak. Dostluk Ormanı'nda farmlayacağız. Yani bu Dostluk Ormanı da bize gerçekten gelişmemize çok büyük fayda verecek. Çünkü buradaki e, sandıktan atan yang miktarı olsun, artı basma miktarı olsun, büyülü ormandan daha çok fazla veriyor. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Yani buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kanalıma e, yardımcı olabilmek için lütfen like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.